Yaklaşık altı günün sonunda karakoldan ayrılıyorum. Burada böyle üç günde güzel malum e, dağları, ormanları yürüdüm. Onun hala biraz kas ağrılarını yaşamıyor değilim. Hani bacağımda ufak bir çekme gibi bir şey var. Onun dışında şimdi rotamı batıya doğru çevirdim. Buranın en büyük gölü olan Issık Gölü ya da Issık, yani bölgeye de ismini veren göle doğru şu an gidiyorum. Sonrasında ise dağlara doğru gideceğim ama dağlar şimdilik sürpriz olsun. Evet, tam karakoldan çıkarken şunu da söyleyeyim. Karakolda dikkatimi çeken şeyler. Abi şehir neredeyse dümdüz, ufak tefek eğimleri var. Ve bütün sokakları birbirine paralel gidiyor ya da birbirini dik kesiyor. Öyle de çok ilginç bir yapısı var. Ve ee, belki yüze yakın otel ve pansiyon var burada. Kafanızı nereye çevirsiniz bir tane guest house ya da bir tane motele denk geliyorsunuz. Otele denk geliyorsunuz yani bir şeye. Bu da ilginç bir bilgi olarak, yani buraya gelirseniz bence açıkta kalmazsınız. Elbet bir yerden bir yere. Snow Leopard olmaz, Duet olur. Duet olmaz, Interhouse olur. Adını bilmediğim üç bin tane otelden birisi olur. İçiniz rahat olsun. Rahatlıkla gelip bir yerde kalıp dağlarda yürüyüp geri dönebilirsiniz.
So, bye.
Bye bye.
Bye bye.
<laughs>
Crazy how big the, the castle is.
İsmine Mark dedi sanırım, öyle bir şey ya da Mark'ın. Adam sekiz yıldır yoldaymış. <laughs> Yani ilginç. <laughs> Böyle bir anda ne zaman başladın dedim, sekiz yıl oldu dedi. Ama en son Şubat'ta Fransa'dan yeniden çıktım falan dedi böyle. Part part takılıyormuş. Neyse ben de bu tarafa doğru devam ediyorum. İnşallah göle varacağım. El sallayın. <laughs> Ee, bundan bir, bir hafta önce başlayan bir yarış var burada. Oş şehrinden başladı ve Kırgızistan'ın dağlarını kapsıyor. İsmi İpek Yolu Dağ Yarışı ve oraya böyle insanlar dağ bisikletleriyle katılıyor. Tam şu an önümde giden arkadaş da o yarışa katılanlardan biri. Yarışı dün yanlış hatırlamıyorsam üç kişi zaten tamamladı ve ilk üç artık belli oldu ama bu daha çok dayanıklılık ve böyle bir kendinle barışma yarışı gibi bir şey. Ee, kendini kendine kanıtlıyorsun falan, böyle bir garip bir kafası var yani. Dağların arasında. Ee, Karakoldan sonraki ikinci günüm. Kırgızistan'ın derinlerine doğru giden bir rota çizmiştim. Şimdi işte o derinlere doğru giden rotanın başındayım aslında. Yani o e, Issık Gölü biraz daha yumuşak bir noktaydı. Şimdi işte karşınızda gördüğünüz dağlara ve vadiye doğru ilerliyorum. Sağlam çıkışlar, sağlam yollar olacak. Ve bu asfalt e, şimdiye kadar Kırgızistan'da gördüğüm en iyi asfalt. <laughs> Ama bunun sonunun asfaltsız yayla yollarına doğru gidecek olması büyük de bir ironi. O yüzden gittiği yere kadar şimdi bu asfaltın tadını çıkartacağım. Ve biraz önceki konuşmamdan yaklaşık bir bir buçuk kilometre sonra asfalt bitti. Ve o sevmediğimiz toprak, dalgalı toprak yola düştük. Şimdi dün kamp yaptığım yerden yaklaşık otuz beş kilometre gelebildim ve şimdi buradaki çimenliğe kamp atacağım. Hatta biraz daha şöyle uzağa doğru kayacağım. Yoldan bir tık daha uzak olayım diye. Çünkü yolda şurası. Hava şu an on iki derece, muhtemelen yarım saate bir iki derece daha düşecek. İyi düşecek yani, iyi soğuyacak. Hızlıca kalın bir şeyler giyip yemek faslına geçeceğim. Dağlardaki ikinci günümdeyim. Bugün hedef biraz daha yüksek. Dün iki bin altı yüz metreye kadar tırmandım ki yani bin altı yüz metrelerde falandım. Göl kenarının irtifası öyleydi, bin metre. Ee, bugün de bir üç bin altı yüz üç bin yedi yüz arasını göreceğim diye tahmin ediyorum yirmi beş otuz kilometrede.
Ya kısa mesafe için bir hayli, e, yüksek bir irtifa olacak. Yol biraz aktif. E, ileride altın madeni varmış. Oraya böyle tırlar işliyor. Ne taşıyorlar açıkçası pek bir fikrim yok. Arada da turist taşıyan jipler vesaire geçiyor. Biraz önce bugün çok sağlam çıkışlar yapacağımdan bahsetmiştim. Ve şimdi ilk büyük çıkış karşımda duruyor. Harita üstünde saydım, tam on sekiz tane bu ilk bölümde keskin viraj var. Yaklaşık iki yüz yetmiş derece tam bir U dönüyor. Evet, önümde şimdi yine zikzaklardan oluşan bir çıkış var. Ve ufaktan da yağmur atıştırmaya başladı. Yani yağmur atıştırmasının en büyük problemi yol. Çünkü yol, e, çamura dönüyor. Bu sulanan yerlerden geçtiğimde çamurluklar olduğu gibi çamur topladı. Hiç hoş değildi. Abi bugün topu topu gele gele, e, on sekiz on dokuz kilometre anca gelebildim. Biraz moral bozucu mu? Evet, moral bozucu. Lakin yine bin metreden biraz fazla tırmandım ve biraz daha tırmanmaya devam edeceğim. Ha, bu da ciddi bir irtifa yani mesafe olarak. Ve böyle, e, Artık bugün sabah bahsetmiştim bir on sekiz viraj. O on sekiz virajın üstüne yaklaşık bir on yedi viraj daha çıktım ve tabii üstüne beş yüz metre daha atmışımdır. Artık bu son virajım. Ondan sonra son böyle U dönen virajım diyeyim. Ondan sonra bir böyle düzlüğe, platoya çıkacağım. Orada birkaç tane göl var. O göllerin tekinde de kamp atacağım. Yoruldum. Bunu pek kolay kolay söylemem. Kolay kolay. Çünkü o kadar kendimi yorgun hissetmiyorum bugün sonlarında ama bugün ciddi anlamda yoruldum yani. Kimi yerlerde ittim bisikleti. Yapacak bir şey yok. Zaten buraya bunun için gelmiştik. Ve o kadar tırmanışın sonunda üç bin sekiz yüz on dokuz metrelik bu geçitteyim. Ee, değdi be. Yani bu kadar tırmanmaya, bu kadar soğuğa, arkada karlı dağlar, buzullar yine erimeyen. Birkaç gün önce yürüyerek çıktığım irtifaya bu sefer bisikletle çıktım. Güzel bir şey. Tavsiye eder miyim bilmiyorum. <laughs> Neyse hadi şimdi kamp yeri bulmaya gideyim. Evet. E, dün üç bin sekiz yüz metre irtifaya çıkmıştım malum. Ve yani böyle yolda ufak ufak yağmur atıştırıyordu. Sonra akşam e, artık yağmur normal atıştırmaya başladı yani seri olarak. Ve şu an e, dinmedi. Sabah bir kalktım. Her taraf kar. <laughs> Her taraf demeyeyim de muhtemelen sabaha karşı daha büyük kardı ortalık. Ben de çadırdan çıkmadım. Ee, ve bilmiyorum, hala yağmur devam ediyor. Bazen böyle şiddetleniyor, bazen ee, sakinliyor. Ama hep yani benzer tonda gidiyor yağmur. O yüzden ee, Emin değilim ne yapacağıma. Acaba toplanıp gitsem mi? Bir artık biraz daha en azından çıkmayacağım. Yani bu üç bin sekiz yüz metre son irtifam. Yol çok bozuk olacak. Yolun da biraz çamur olmasından endişe ediyorum zaten. O çamurda sürmek biraz gözümde büyüyor. Saat on bir oldu yani şimdi normal saat sekiz gibi, sekiz buçuk gibi toparlanmaya başlayıp dokuz buçuk gibi falan çıkıyorum yola. Ee, durumlar öyle. Evet, şimdi saat öğlen bir oldu. Böyle kahvaltımı falan yaptım. Ve yeniden böyle bir dışarıya çıkayım. Yağmur çiseliyor. Ee, açıkçası yola çıkmaya müsait bir yağmur var şu an. Ama e, tam sırtımdan şu an deli gibi rüzgar esiyor. Ve gitmek istediğim vadi şu an tam karşımda duruyor. Burkan Vadisi ve sis altında. Zaten göl ve gölün karşısındaki dağ da gözükmüyor sisten dolayı. Ve ben de şöyle bir şey düşündüm. Yani bu kadar siste yol almanın ne mantığı var? Tamam, soğuğu vesaireyi bir kenara koyuyorum. Soğuğun bir çaresi var neticede, giyineceğim ve o mevzu bitecek. Ama sisin içinde hem bir şey göremeyecekken, ee, yani hakikaten bir şey göremeyip sadece G P S'teki çizgiye göre gitmek beni biraz mutsuz edecek. O yüzden yani yeterli ka-, yeteri kadar, e, yemeğim var. Su deseniz zaten her yerden su akıyor. E, bugünü komple burada geçireceğim. Böyle üç gün sonunda istemeden bir off day vermiş olacağım. Oo, iyi esiyor he. Sırtlan sırtlan. Çadırın içinde geçireceğim ama ne yazık ki gönül ister tabii böyle göle karşı oturayım, böyle keyif çatayım.
Хотел два, а потом осталось не считай. Хуй.